Ne yapıyorsun lan orada şerefsiz? <laughs> Şanslı. Uyuyor mu orada? <laughs> Hiç bakmıyor da ya. Şşt lan. Sabah rutinleri. <laughs> Hı. Ne içtin lan şerefsiz? Hı. <laughs> Dışarıdaki kuşları falan izliyorlar. Hı. Bir de kesinlikle kedi teli alın arkadaşlar. Böyle pusat gibi manyaklar aşağı atlıyorlar sonra. Hı. Hı. Gel. Şerefsiz. Habire hasta oluyor ya. Ama kendi halt yemesinler. Bir. İki. Bir. Hı. Pusat. Uş, akıllı. Daha doğrusu zeki bu. Diğer akıllı. <laughs> Bıcı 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 bıcı. İyi. Bunun da sabah rutini bura. Güneş çok seviyor. Bu da bu tarafta geliyor. <laughs> Pasaportları. İyi. Ne var? Hı. Bu da bunların memek yeri. Evi silmem lazım belli. <laughs> Ee, bunu düşürüyorlar. Döküyorlar diye ben de evdeki bazı kitapları tuttum böyle. Koydum. Artık düşüremiyorlar. Maması da üç çeşit. İlla ben yedireceğim ya. Al. Birini hiç sevmiyorlar. Uyandırdın yine sabahın köründe beni. <laughs> Şimdi burada uyuyacağım mı? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Uyuyor musun? He? Böyle sürekli dışarıda kalırsa rahat girer. Size de tavsiye ederim, açın ağzını. Veterinere götürmek daha kolay oluyor. <laughs> Uş uş uş.